Var. Her çarşamba gecesi var. Hiç belaya düşmek istemiyor musun? Sırrı çarşambadadır. Salı ikinden sonra başlar. Eğer salı ikindiden sonra 3 kere Allahümme ya kafiyel belâ, ikfinel belâ, kable nüzûli mines semâ, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah 7 kere. Bunu 3 kere tekrar ediyorsun böyle. Sonu 7 kere. Eğer ikindi namazını kıldıktan sonra her salı bunu yapın, bir hafta bir şey yok size. Hadis var. Safer kitabımda bu var. Alın Safer kitabımda bunu bulun. Her salı ikinden sonra yapın. Bir. İkinci garanti. Çarşamba girdi akşam ezanıyla. Akşam namazını kıldınız. Evvabinleri kılıyor musunuz, kılmıyor musunuz? Farz değil, vacip değil. Peşine her dergide yazıyorum. Efendim, 4 tane şey var. Nedir o? Besmele var. 100 kere besmele, 100 kere la havle, 100 kere ya haliku, 100 kere Sübhun Kuddüs. Bunlar çok kolay.